Demek evin yolunu gösteren biri bulundu. Kandili nerede söndürdünüz Keramettin Bey?
Dolaştım biraz.
Dolaşmışmış. Benim niye haberim yok?
Abla buralarda dolaştım biraz. Ya rüyaya gittim. Kavga ettik, o sinirle evden çıktım. O saatten beri dolaşıyorum. Rahatladın mı?
Çok rahatladım. Şu anda dünyanın en rahat ablası benim. Kardeşim bunalıma girmiş, kavga etmiş. Bundan daha rahat bir şey olabilir mi bir abla için?
Abla dalga geçme. Şaka kaldıracak halde değilim ben.
Senin tavrın şaka gibi. Kıza üniversiteyi kazandı diye kan kusturacağına sen de çalışıp kazansaydın üniversiteyi bugün bu durumda olmayacaktın.
Asıl mesele bu değil abla. Ben üniversite sınavında iyi puan alsam, yüksek hemşirelik okulunu kazansam 1500 kızın arasında okumazdım. Asıl mesele bu.
Peki zaten seni almazlardı ki oraya oğlum.
Ya neyse ne abla, örnek veriyorum.
Böyle örnek olmaz ki. Kötü bir örnek.
Ya benim kız arkadaşım 100 tane kazmayla aynı sınıfta. Sorduğumda da ben tek değilim, 9 kız daha var diyor. Aman yüreğime su serptin.
Madem seviyorsun ona güvenmeyi öğren. Moral vermeyi öğren. Yok 147 97 diye hesap yapma.
Abla sinirim bozuk, lütfen konuyu kapatalım.
Sen bilirsin. Yalnız şunu iyi bil ki kıskançlık karşısındakine değil kendisine güvenemeyen insanların yaşadığı bir sorundur. Onun için dön bir kendine bak, benim neyim eksik diye. İyi geceler.
Rüya! Rüya!
Rüyam.
Ruhi, Ruhim benim.
Rüyam.
<laughs>
Hayatım, bütün belgelerimizi tamamladım. Singapur'da evlenebiliriz artık.
Ama Ruhi nasıl olur? Kerem ne olacak? Sonra Marsilya'daki Pierre, Aşdod'daki David, Dubai'deki Hassan. Ah, her limanda bir sevgilim var biliyorsun. Bizim evlenmemiz onlara haksızlık olmaz mı?
Ha, hayatım, ben de zaten onlara haksızlık olsun diye seninle evleniyorum. Ayrıca onlar da adam olsalardı da seni evlenmeye ikna etselerdi. Bebeğim.
Ruhi, şiir gibi konuşuyorsun.
Rüyam.
Hadi bir an önce evlenelim.
Rüyam.
Ruhim, Ruhim.
Rüyam. Rüyam.
Ruhi! Ruhi mi? Ne Ruhi'si be? Ben iyice kafayı yiyorum galiba.